Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce sizlere benim de severek takip ettiğim bir siteden bahsetmek istiyorum. Golvar nokta com'da günlük iddaa tahminleri, köşe yazıları ve güncel spor haberleri bulunuyor. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Sizler de siteyi ziyaret ederek göz atabilirsiniz. Ayrıca kanalımızda devam eden çekilişimizi de hatırlatmak istiyorum. bir Temmuz tarihinde açıklanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı da arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce yaz transfer dönemine damga vuran takım kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İspanyol devi Real Madrid'in sağ bek adayları arasında eski oyuncusu Hakimi de yer alıyor. Şu anda Paris Saint-Germain'de forma giyen ve kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncuyla yakından ilgilenen Eflatun Beyazlı ekibin Hakimi konusunda ısrarcı davranacağı belirtildi. Geride bıraktığımız sezonda Fransız ekibiyle kırk maça çıkan Faslı savunmacı beş gol yedi asiste imza attı. iki bin on sekiz yılına kadar Real Madrid formasını terleten Hakimi'nin de yeniden Eflatun Beyazlı ekibe dönmeye sıcak bakabileceği belirtiliyor. Yıldız savunmacının altmış beş milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Chelsea, Fulham'la sözleşmesi biten Tosin Adarabioyo için harekete geçti. Haberin detaylarında Thiago Silva'nın ayrılığı sonrasında stoper takviyesi isteyen Londra devinin Newcastle United'ın da listesinde ilk sırada bulunan yirmi altı yaşındaki İngiliz stoperi kadrosuna katmak istediği iddia edildi. Bu sezon Fulham formasıyla yirmi beş maça çıkan Tosin Adarabioyo bu karşılaşmalarda iki gollük skor katkısı da sağladı. Başarılı oyuncunun yirmi milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Bordo Mavililer Abdullah Avcı yönetiminde gelecek sezona önemli transferlerle girmeyi hedefliyor. Karadeniz ekibi bu doğrultuda rotasını İngiltere'ye çevirdi. West Bromwich Albion forması giyen ve geçmişte Trabzonspor'da oynayan Okay Yokuşlu için girişimler başlayacak. otuz yaşındaki Okay Yokuşlu'nun kulübüyle sözleşmesi gelecek yıl sona eriyor. West Bromwich'te geride kalan sezonda kırk sekiz maçta süre bulan milli oyuncu bir gol atıp bir tane de asiste imza attı. otuz yaşındaki tecrübeli orta sahanın üç milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Geçelim Beşiktaş'a. Beşiktaş'ta üçüncü dönemini geçiren otuz iki yaşındaki Kamerunlu golcü Aboubakar'la ayrılık vakti geldi çattı. Sezon içinde kadro dışı bırakıp sonra affettiği santrafora gelecek teklifleri bekleyen Beşiktaş'ın kapısını ilk çalan ekip Rus ekibi Spartak Moskova oldu. Fransız basınının haberine göre Moskova temsilcisi tecrübeli golcü için Beşiktaş'ın kapısını çaldı. Haberde takımla bağları koptuğu bilinen otuz iki yaşındaki golcünün birçok talibinin olduğu ve transfer olmasının önündeki tek engelin yaklaşık üç milyon euroluk maaşında indirime gitmeye sıcak bakmadığı olduğu belirtildi.
Transfer konusunda listesi hazır olan ve birçok futbolcuyla haftalar öncesinden temas kurup girişimlere başlayan Beşiktaşlı idarecilerin en büyük hedefi Angel Di Maria. Portekiz ekibi Benfica ile yollarını ayıran Arjantinli kanat oyuncusunu kadrosuna kazandırmak için yoğun bir mesai harcayan yönetim bu konuda oldukça istekli. Oyuncu ve menajerine ikna turları süren Beşiktaş yönetimi, dünyaca ünlü yıldızı kadrosuna kazandırıp transfer dönemine de iddialı bir giriş yapmayı planlıyor. Yıldız futbolcu Di Maria bu sezon kırk sekiz maçta on yedi gol on beş asiste imza attı. Siyah beyazlı ekipte gündeme Aubameyang ismi geldi. Menajerler tarafından siyah beyazlı ekibe önerilen Gabonlu golcü hakkında Beşiktaş'ın da sıcak baktığı belirtildi. Geçen sezonu Marsilya'da tamamlayan Aubameyang forma giydiği otuz dört maçta on yedi gole imza attı. Kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam eden tecrübeli oyuncunun da takımdan ayrılmak istediği belirtilirken Beşiktaş'ın bu transfer için kısa süre içinde hamle yapması da bekleniyor. Hali hazırda otuz dört yaşında olan Gabonlu golcünün dört milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. Star'da yer alan habere göre Fenerbahçe'nin transfer gündeminde Talisca bulunuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, yaklaşan seçimlerde tekrar kazanması halinde Süper Lig'de ipi göğüsleyecek bir kadro kurmayı hedefliyor. Ali Koç seçimi tekrar kazanırsa sportif direktör Branco, Anderson Talisca için resmi temasa geçmeyi planlıyor. Talisca'nın da olası ayrılığında Süper Lig'e sıcak baktığı belirtiliyor. Sezonun yarısında sakatlanan Talisca, çıktığı yirmi beş maçta yirmi beş gol dört asistlik performansa imza attı. Brezilyalı yıldızın on beş milyon eurolukta piyasa değeri bulunuyor. Sezonun sona ermesiyle birlikte Juventus'tan ayrılan otuz üç yaşındaki savunma oyuncusu Alex Sandro Fenerbahçe'nin gündemine geldi. İtalyan basınında yer alan haberde Fenerbahçe'nin Brezilyalı oyuncuyla yakından ilgilendiği belirtilirken Brezilya ekibi Santos'un da Alex Sandro'yu takip ettiği yazıldı. iki bin on beşten bu yana Juventus forması giyen Alex Sandro, geçtiğimiz sezon Juventus formasıyla çıktığı on sekiz maçta bir gole imza attı. Başarılı savunmacının iki milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Fenerbahçe'de gündemdeki isim Lukaku. Hem Ali Koç'un hem de Aziz Yıldırım'ın transfer listesinde bulunan Belçikalı golcüyle iki tarafın da iletişime geçtiği belirtilirken Lukaku'nun da Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak baktığı aktarıldı. Geçen sezonu Roma'da kiralık olarak geçiren Lukaku kırk yedi maçta yirmi bir gol dört asiste imza attı. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan golcü oyuncunun bonservisinin bulunduğu Chelsea ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam ederken İngiliz ekibinin golcü oyuncuyu takımda düşünmediği belirtildi.
Son olarak Galatasaray. Galatasaray bonservisi Manchester United'da bulunan Mason Greenwood'u alarak bir fırsat transferi daha yapmak istiyor. Geçen sezonu Getafe'de geçiren yirmi iki yaşındaki oyuncu otuz altı maçta on gol altı asistlik performans gösterdi. Cimbom Kırmızı Şeytanlarla bir yıllık sözleşmesi kalan İngiliz yıldızı uygun bir bonservis bedeliyle takıma katmak istiyor. yirmi iki yaşındaki başarılı oyuncunun on beş milyon euroluk güncel piyasa değeri bulunurken Manchester United'ın da Greenwood'u yeni sezonda kadroda düşünmediği belirtildi. Galatasaray'ın yıldızı Kerem Aktürkoğlu'na Real Sociedad ve M L S'ten teklif geldiği belirtildi. T R T Spor'un haberine göre milli oyuncuya M L S ekibinden on dört milyon euro teklif geldi. Oyuncu için ayrıca Galatasaray'ın kapısını Real Sociedad'ın da çaldığı aktarıldı. İspanyol ekibi Kerem için Galatasaray'a on iki milyon euro bonservis ve üç milyon euro da bonus teklif etti. Transferin Galatasaray yönetiminin onayına kaldığı aktarılırken sarı kırmızılı takımın Kerem için on beş milyon euro bonservis ve beş milyon euro bonus istediği belirtiliyor. Sarı kırmızılı ekip Fransa Lig bir ekibi Monaco ile sözleşmesi biten Ben Yedder'i gündemine aldı. otuz üç yaşındaki Fransız forvet bu sezon Monaco'da yirmi dört maçta görev alırken on beş gol ve bir asistlik skor katkısı sağladı. Şu anda boşta yer alan Ben Yedder'in de sarı kırmızılı ekibe gelmeye sıcak baktığı aktarılırken oyuncuyla Almanya'dan da iki takımın ilgilendiği belirtiliyor. otuz üç yaşındaki golcü futbolcunun on milyon eurolukta güncel piyasa değeri bulunuyor. Galatasaray Borussia Dortmund'da forma giyen milli oyuncu Salih Özcan için harekete geçti. Bundesliga ekibi Dortmund'un formasıyla son dönemlerde iyi bir çıkışa imza atarak milli takımın değişilmez isimleri arasına girmeyi başaran Salih, sezon sonunda kulübüyle yol ayrımına gelebilir. Fanatik'in haberine göre yeni bir maceraya hazır olan başarılı oyuncunun kulüplerin anlaşması halinde Galatasaray'a transfer olmaya olumlu bakabileceği ifade edildi. İngiltere Premier Lig ve La Liga'dan da talipleri olan Salih'in geleceğiyle ilgili olarak kesin kararını Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan sonra vermesi bekleniyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.